Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 4. sınıf 1. dönem 2. yazılı matematik sorularını birlikte yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Bu konuyu iyi bir şekilde dinlerseniz matematik 2. yazılı sınavında çok iyi puanlar alacaksınız. Evet, şimdi ilk sorumuzdan başlayalım. 548 bölü 4. Evet, bu işlemi nasıl yapıyoruz? Dikkat edelim ve bunların terimlerini istemiş bizden. Ne yapıyorduk? 5'i 4'e bölüyorduk. 5'in içinde 4 var mı? Evet, 5'in içinde 4 bir defa var. 1 kere 4, 4. 5'ten 4 çıkarsa 1. 1'in içinde 4 var mı? Yok. Bu yüzden ne yapıyoruz? Bu 4'ü aşağı indiriyoruz. Burası 14 oldu. 14'ün içinde 4 kaç defa var? 3 defa var. 3 kere 4 12. 4'ten 2 çıkar 2. 1'den 1 çıkar 0. 2'nin içinde 4 var mı? Yok. Bu yüzden bu 8'i ne yapıyoruz? Aşağı indiriyoruz. Burası 28 oldu. 28'de 4 7 defa var. 7 kere 4 28. Bunu da çıkarıyoruz. 8'den 8 çıkar 0. 2'den 2 çıkar 0. Aşağıya indireceğimiz bir sayı kalmadığına göre işlem burada bitiyor. Evet, şimdi bakalım bölünen kaçmış? Bölünen şurası oluyor. Unutmuyoruz. 548. Evet, bölen demiş. Bölen neresi? Şurası. Bölen 4. Şurası ne oluyordu? Bölüm oluyordu. 137 ve kalanımız da 0. Şimdi ikinci soruya bakıyoruz. 2304'ün 5'e bölümden kalan ve bölümü buluyoruz. Evet, 2'nin içinde 5 var mı? Yok. 23'e bakıyoruz. 23'ün içinde 5 4 defa var. 4 kere 5 20 yapar. Çıkarıyorum. 3'ten 0 çıkar 3, 2'den 2 çıkar 0. 3'ün içinde 5 var mı? Yok. Ne yapıyorduk? 0 aşağı indiriyorum. Burası 30 oldu. 30'dan 5, 30'un içinde 5 6 defa var. 6 kere 5 30 yapar. 0'dan 0 çıkar 0, 3'ten 3 çıkar 0. 0'ın içinde 5 yok. Bu yüzden ne yapıyoruz? 4'ü aşağı indiriyorum. Şuraya dikkat ediyoruz. 4'ü aşağı indirdim. 4'ün içinde 5 var mı? Yok. Eğer ben buradan bir sayı aşağı indirdiğimde ve bu 4'ün içinde 5 yoksa o zaman ne yapıyoruz? Buraya bir 0 atıyoruz. Burası çok önemli. Çok dikkat edelim oraya. Peki şimdi bölünen kaç? Bölünen 2304. Yazalım yerine. Bölen kaç? Bölen 5. Evet. Bölüm kaç? 460. Kalan kaç? Evet, kalan 4. Diğer sorumuza bakalım. Evet, 2'nin içinde 24 var mı? Yok. Ne yapıyoruz? 24'ün içinde 24 var mı? Var. 24'ün içinde 24 bir defa var. 1 kere 4 4. 1 kere 2 2.
4'ten 4 çıkar 0, 2'den 2 çıkar 0. Dikkat edelim, 0'ın içinde 24 yok. Ne yapıyorduk? 0'ı aşağı indiriyorum. Bu 0'ı aşağı indirdiğimde 0'ın içinde 24, evet yine yok. O zaman ne oluyordu? Bu sayıyı aşağı indirdiğimde eğer 0'ın içinde 24 yoksa ne yapıyorduk? Buraya da bir 0 ekliyorduk. Burası çok önemli. Dikkat edelim. Yerine yerleştirelim. Bölüm kaçtı? Bölünen kaçtı? Bölünen 240'tı. Bölen kaçtı? Bölen 24. Bölüm kaç? Bölüm 10. Kalan kaç? Kalan 0. Şimdi hemen diğer sorumuza bakıyoruz. Evet, aşağıdaki çarpma işlemlerini yapın demiş. Evet, çarpma işlemleri nereden başlıyorduk? Birler basamağında. 4 kere 4 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 4 kere 6 24. 1 de elde 25. Cevabımız 256. Şuraya bakıyoruz. Evet, eğer sayımızın sonunda 0 varsa ne yapıyorduk? Bu 0'ı öncelikle görmüyorduk. 2 kere 8 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 2 kere 7 14. 1 de elde 15. Evet, bu üstünü çizdiğimiz sıfırı ne yapıyoruz? En sonda ekliyoruz. Cevabımız 1560. Bu şekil yaparsak çarpma işlemlerimiz daha rahat, daha kolay olur. Şimdi buraya bakıyoruz. Burada ne var? Evet, 80'in sonunda bir sıfır var, kapatıyoruz. 40'ın sonunda bir sıfır var, kapatıyoruz. 4 kere 8 32. Sonra ne yapıyorduk? Kapattığımız sıfırları buraya ekliyorduk. Cevabımız 3200. Şimdi bu soruya bakalım. Evet, birler basamağından başlıyoruz. 5 kere 4 20. 20'nin sıfırı elde var 2. 5 kere 9 45. 2 de elde 47. Başka sayı kalmadığı için tamamını yazıyoruz. Şimdi 3'e geçtik. 3 kere 4 12'nin ikisi. Elde var 1. 3 kere 9 27. 1 de elde 28. Şimdi ne yapacağız? Toplayacağız. 0 aşağı, 7 2 daha 9 yapar. 4 8 de 12'nin ikisi elde var 1. 2 1 de elde 3. Cevabımız 3290. Şimdi şu sorulara bakalım. Evet, 10 ile 100 ile 1000 ile kısa yoldan çarpma nasıl yapılır ona bakıyorduk. Bunun kuralı neydi? Sayımızı aynen yazıyorduk. Aynen yazalım. Sonra 10'da kaç sıfır var? 1 sıfır var, ekliyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Sayıyı tekrar aynen yazıyoruz. 218. Evet, burada kaç sıfır var? 2 sıfır var, ekliyoruz. Evet, burada sayımız 42. Kaç sıfır var? 3 sıfır var. Bunları ekliyoruz. Burada 568 var. Sayımızı aynen yazıyoruz. Onun da bir sıfır olduğu için buraya bir sıfır ekliyoruz. Bu da kısa yoldan çarpma işlemlerimiz.
Üçüncü soruya bakalım. Aşağıdaki toplama ve çıkarma işlemlerini yapınız. Evet. Sınavlarda mutlaka gelebilecek soru tiplerinden bir tanesi. Ne yapıyorduk? Bu toplama işlemi. Evet. 4, 2 daha 6. 3, 8 daha 11'in 1'i elde var 1. 6, 7 daha 13. 1 de elde 14. Elde var 1. 2, 5 daha 7. 1 de elde 8. Cevabımız 8416. Diğer soruya bakalım. 2, 9 daha 11'in 1'i. Elde var 1. 3, 3 daha 6. 1 de elde 7. 8, 4 daha 12. Evet, 8, 4 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 6, 1 daha 7. 1 de elde 8. Şu soruya bakalım. 8, 0'ın bir etkisi yok burada. 8, 0 daha yine 8 yapar. 2, 3 daha 5 yapar. 6, 1 daha 7 yapar. 7, 2 daha 9 yapar. Şimdi buradaki işarete bakıyorum. Evet, eksi çıkarma işlemi. Burada çıkarma işlemi yapıyoruz. 3'ten 2 çıkardığımız zaman 1 kalır. 4'ten 1 çıkardığımız zaman 3 kalır. 7'den 5 çıkardığımız zaman 2 kalır. 8'den 2 çıkardığımız zaman 6 kalır. Diğer sorumuza bakalım. 6'dan 9'u çıkaralım. 6'dan 9 çıkmaz. Evet, 6 9'dan küçük olduğu için 6'dan 9'u çıkaramayız. Ne yapıyoruz? Evet, komşuya gidip bir onluk alıyoruz. Onluk aldığımızda bu 5 kaç olur? Bu 5, evet, bir onluk verdiği için 4 kalır. Burası 16 olur. 16'dan 9 çıkar 7. Burada 4 kalmıştı. 4'ten 2 çıkar 2. Evet. Şimdi buraya 4'ten 7 çıkmaz. Yine komşudan 7'den bir onluk alıyoruz. Bu 7 kaç oluyor? 6 oluyor. Burası 14 oluyor. 14'ten 7 çıkar 7. Burada 6 kalmıştı. 6'dan 2 çıkardığımız zaman 4. Şu soruya bakalım. Evet, 4'ten 6 çıkmaz. Komşuya gidiyoruz. Evet, buradaki komşu 0 olduğu için bu bize onluk veremez. Ne yapıyoruz? Diğer komşuya gidiyoruz. Bu 2'den bir onluk alıyoruz. Evet, buraya dikkat edelim. Bir onluk aldığımızda bu 2, evet, 1 kalır burada. Öncelikle evet burası 10 oldu. Sonra bu 10'dan da 4'e bir onluk veriyoruz. Burası 14 oldu. Fakat burada 9 kaldı. Bu 10, 9 kaldı. Evet. 14'ten 6 çıkarttığımız zaman 8. Burada 9 kalmıştı. 9'dan 5 çıkar 4. 1, 1'den 1 çıkar 0. 8'den 3 çıkar 5. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Bir okulda 2468 kız, kızlardan 259 eksik erkek vardır. Bu okulda toplamda kaç öğrenci vardır? Evet, şimdi nasıl yapıyoruz? Dikkat edelim. Bir okulumuz varmış. Buradaki kız sayısı kaçmış? Kız sayısı, evet, kızların sayısı kaçmış? 2468'miş.
Peki erkeklerin sayısı kaç? Erkeklerin sayısını şimdilik bilmiyoruz. Fakat bize demiş ki erkekler kızlardan 259 eksik. Öyleyse ben ne yapacağım? 2468'den 259'u çıkarırsam erkeklerin sayısını bulmuş olurum. Peki çıkaralım. 2468'den 259'u çıkaralım bakalım. 8'den 9 çıkmaz. Bir onluk aldık. 18 oldu. 18'den 9 çıkardığımız zaman burası 9 oldu. Burada 5 kaldı. 5'ten 5 çıkar 0. 4'ten 2 çıkar 2. Evet, bu 2 de ne aşağı geliyor. Evet, erkeklerin sayısı da 2209 çıktı. 2209 bu ne? Erkeklerin sayısı. Ne demiş? Bu okulda toplamda kaç öğrenci var? Yani evet, kızların sayısı burada, erkeklerin sayısı burada. Bu ikisini ne yapacağız? Toplayacağız. Evet, toplayalım bakalım. 8 9 daha 17'nin 7'si. Elde var 1. 6 0 daha 6 1 de elde 7. 4 2 daha 6. 2 2 daha 4 yapar. 4677. Evet, toplam öğrenci vardır. Evet, kaç öğrenci var? Evet, 4677 öğrencimiz var. Evet, çok güzel. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, şimdi 5. soruya bakalım. 5. sorumuz ne demiş? 687.477 sayısının tekrar eden rakamlarının basamak değerleri toplamı kaçtır? Evet, tekrar eden. Peki burada tekrar edenler, aynı olanlar hangileri? 7 var burada, 7 var burada, 7 var. Evet, tekrar eden rakamlarımız kaç? 7. Şimdi basamak değerlerini bulalım. Burada birler basamağında olduğu için bu 7, basamak değeri kaç olur? Basamak değeri 7 olur. Evet. Şimdi bu ikinci onlar basamağındaki 7'ye bakalım. Onlar basamağında olduğu için 7 çarpı 10 70 olur basamak değeri. Şuradaki 7'ye bakalım. Evet, birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı. Bu da binler basamağında olduğu için 7 çarpı 1000 7000 yapar. 7 ile 1000'i çarptığım zaman 7000 yapar. Bu da 7000 oldu. Bu üçünün toplamını istemiş. Evet. 7000 artı 70 artı 7. Bunların toplamını istemiş. Evet, kaç yapıyor? Dikkat edelim. Burada 7000 var, 70 var, 7 var. 77, 7000. Evet, 7077 çıkar. 7077. Cevabımız 7077 toplam olur. Altıncı soruya bakalım. Aşağıdaki örüntülerde verilmeyen sayıları bulunuz. Dikkat edelim. Buradaki kuralı önce bulmaya çalışalım. Burada 4 var, 11 olmuş. Evet, ne olmuş burada? 7 artmış.
Bakalım diye bu kural diğerlerinde de var mı? Evet, burada 25 var, 32 olmuş. 25'e 7 eklenmiş, 32 olmuş. Ne oluyor buradaki kural? Evet, 7'şer 7'şer artarak gidiyor. 4 7 arasında 11 var. 11'e kaç eklersek, 7 eklersek şurası kaç olur? 18. Evet, 18'e 7 eklediğimiz zaman ne olur? 25 olur. Kuralımız uydu. Kuralımıza uyduğu için cevabımız kaç olur? Burası 18 olur. Şimdi B'ye bakalım. 97 burası. 97 ne olmuş? 92'ye gelmiş. Yani kaç sayımız gerilemiş? Eksi 5 sayı. Evet, ne olmuş? Geriye doğru gelmiş. Sonra 92'den 87'ye gelmiş. Burada eksi 5 sayı geriye gelmiş. Öyleyse 87'den eksi 5 sayı geriye geldiğimiz zaman kaç olur burası? 82 olur. 82'den de eksi 5 sayı geriye gelmiş. 77 olmuş. Şimdi 7. soruya bakalım. 7. soru demiş ki 5 basamaklı en büyük çift sayı ile 4 basamaklı en küçük tek sayının toplamı kaçtır? Şimdi 5 basamaklı en büyük çift sayı demiş. Önce 5 basamaklı en büyük sayı bulalım. 5 basamaklı en büyük sayı kaçtır? Evet, 99.999. En büyük rakamları seçtim. Çünkü rakamları farklı dememiş bana. Bu yüzden 99.999'u seçtim. Bu en büyük sayı. Fakat burada ne demiş? Çift sayı. Çift olduğu zaman ne yapıyorduk? Evet, birler basamağına bakıyorduk. Birler basamağı çiftse sayımız çift oluyordu. Şimdi bizden en büyük sayı istediği için ne yapıyoruz? 9 tek sayı olduğu için 9'u evet kaça çeviriyoruz? 8 yapıyoruz. Evet, 8 yaptığımız zaman bu çift bir sayı olur. Sonra ne demiş? 4 basamaklı en küçük tek sayı. Evet, 4 basamaklı en küçük tek sayı. 4 basamaklı en küçük tek sayı neydi? Evet, başa 0 yazılmadığı için 1 yazmak zorundayız. Yoksa bütün sayılarımızı 0 seçerdik. Fakat başa 0 yazılmadığı için yazamadık. Şimdi ne yapıyoruz? Evet. 1 yazdık, sonra 0 yazabiliyoruz. 0 yazabiliyoruz. 0 yazabiliyoruz. 4 basamaklı en küçük sayımız 1000'di. Ama en küçük tek sayı demiş burada. Evet, 0 çift sayı olduğu için ne yapıyoruz? Bunu da tek yapıyoruz. En küçük dediği için sadece 0'ı 1 yapıyoruz. Sonra bu ikisinin toplamını istemiş. 8 1 daha 9, 9 0 daha 9, 9 0 daha 9, 9 1 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1, 9 1 de elde 10. Evet, cevabımız 100.999 çıktı. Şimdi 8. soruya bakalım. 28 sayısının 5 katının 120 eksiği kaçtır? Evet çocuklar, şuraya dikkat ediyoruz. Bir soruda eğer bize katı dediği zaman ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Eksi dediği zaman çıkarıyorduk. Fazlası dediği zaman ise topluyorduk.
Bir soru paylaştırın dediği zaman o zaman ne yapıyorduk? Paylaştırma, bölüştürme sorularında bölme işlemi yapıyorduk o zaman. Şimdi burada katı dediği için 28 sayısının 5 katının. Evet, katı dediği için çarpıyoruz 5'ten. Evet. Bu şekilde çarpabilirsiniz. Şu şekilde çarpabilirsiniz. Hangisi kolay geliyorsa size onu yapın. 5 kere 8 40. 40'ın sıfırı. Elde var 4. 5 kere 2 10. 4 elde 14. Kaç çıktı? 140. Evet, 140 5 katının 120 eksiği. Demek 140'tan kaçı çıkaracağım? 120'yi de çıkaracağım. 120'yi de çıkaralım. 0'dan 0 çıkar 0. 4'ten 2 çıkar 2. 1'den 1 çıkar 0. Cevabımız kaç çıktı? 20 çıktı. Şimdi 9. soruya bakalım. Ne demiş? 5 yıl önceki yaşları toplamı 32 olan 3 kardeşin 4 yıl sonraki yaşları toplamı kaçtır? Evet, burada kaç kardeş var? 3 kardeş var. Evet. Ne kardeş var? 3 kardeş. Evet. Birinci kardeş diyelim. İkinci kardeş diyelim. Üçüncü kardeş diyelim. Evet. Şimdi bu üç kardeşin yaşları toplamı, evet, 5 yıl önceki yaşları toplamı kaçmış? 32'miş. Peki 5 yıl önceki yaşları toplamı 32 ise şimdi ne olacak? 5 yıl sonrası ne olacak? Evet. Öyleyse bu kardeş 5 yaş daha büyük olacak. Bu kardeş de 5 yaş daha büyük olacak. Bu kardeş de 5 yaş daha büyük olacak. Yani 5 yıl önce, evet, ne yapacağız? 5 yıl önce madem ki yaşları 32 ise her birine 5 yaş daha ekleyeceğiz. Peki 5, 5 daha 10, 5 daha 10, 15. Evet, 5, 5 daha 10, 5 daha 15. Ne yapacağız? 15 sayısını kaça ekleyeceğiz? 32'ye ekleyeceğiz. Ekleyelim bakalım. 2, 5 daha 7, 3, 1 daha 4. 47 oldu burası. Tamam, şimdiki yaşlarını bulduk. Evet, şimdiki yaşları kaçmış? 47. 4 yıl sonraki yaşları toplamı kaçtır? Şimdi 4 yıl sonra. Peki 4 yıl sonra ne olur? Şimdiki yaşları 47 ise 4 yıl sonra ne yapıyoruz? Her biri 4 yaş bu defa artacak, büyüyecek. Bu da 4 yaş büyüyecek. Bu da 4 yaş ne olacak? 4 yıl sonra dediği için büyüyecek. Toplamda kaç yaş büyüyecekler? 4, 8, 12. 12 yaş büyüyecekler. 47 ile 12 ne yapacağız? Toplayacağız. 7, 2 daha 9, 4, 1 daha 5. Yaşları toplamı kaç olur? 59 olur.
Şimdi 10. soruya bakalım. Yine bir problem sorusu. Bir manav, evet, problem sorusunu anladığınız zaman onun çözümü çok basit olur. Önemli olan problemi anlamaktır. Bir manav 100 kilogram elmanın yarısını kilogramını 3 liradan satıp geriye kalan elmaları 5'er kilogramlık poşetlere doldurup poşetlerin tanesini 4 liradan satmıştır. Tüm satıştan ne kadar kazanmıştır? Evet, bir manav diyor, bu manav, biz kendimizi bu manav yerine koyalım. Evet, elimizde ne var? 100 kilogram elmamız var. 100 kilogram elmanın yarısı demiş. 100 kilogram elmanın yarısı neydi? 100'ün yarısı neydi? Yarısını bulmak için ne yapıyorduk? 2'ye bölüyorduk, evet. 100'ün yarısı yani 2'ye böldüğümüzde kaç çıkar? 50. Şimdi 50 kilogram çıktı, evet. 50 kilogramını ne kadardan satmış? 3 liradan satmış. Peki biz 50 kilogram elmamızı 3 liradan satarsak 3'ten çarpacağız. 3 kere 0 0, 3 kere 5 15. Ne tuttu? 150 lira tuttu. 50 kilogram elmamızı 3 liradan 150 liradan sattık. Peki 50 kilogram burada geriye ne kadar kalmıştı? 50 kilogram, evet, toplamda 100 kilogramımız vardı. 50 kilogramı 3 liradan verdik. Diğer 50 kilogramı ne yapmışız ona bir bakalım. Evet, diğer 50 kilogramı. Kalan elmaları 5'er kilogramlık poşetlere doldurmuşuz. Peki 5'er kilogramlık poşetlere doldurduğumuz için ne yapacağız? Yani 5'er kiloluk poşetlere paylaştırmışız. Ne yapacağız? 50'yi 5'e böleceğiz. Peki. 5'in içinde 5 bir defa var. 1 kere 5, 5. 5'ten 5 çıkar 0. Bu sıfırı aşağı indiriyoruz. Evet. Sıfırı aşağı indirdiğimizde sıfırın içinde 5 yoksa ne yapıyorduk? Buraya bir sıfır ekliyorduk. Evet. Toplamda kaç poşete dolduracağım? 10 poşete dolduracağım. 10 poşete, evet, 10 poşete. 10 poşete 5'er kilogramda, evet, ne olur? 50 kilogram olur. Peki her poşeti ne kadara veriyormuşum? Poşetlerin tanesini 4 liradan veriyormuşum. Peki kaç poşetim vardı? 10 poşet. 4 liradan verdiğim için ne yapacağım? 4'ten çarpacağım. Evet, 10 ile 4'ü çarpma 4 kere 0 0, 4 kere 1 4. Bu da 40 lira tuttu. Evet, diğeri ne kadar tutmuştu? 150 lira. Ne yapacağız? 150 lirayla 40 lirayı toplayacağız. 150 lira 40 lira daha kaç yapar? Evet, 0 0 daha 0, 4 5 daha 9. Burada 1 var, yazıyoruz. 190 lira ne olur? Kazanmış olur. Evet, hepiniz sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.